Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Şimdi ARPA coin analizi yapacağız. E, cumartesi günleri benim çarşı pazar e, günüm. O yüzden e, çarşı, e, cumartesi günleri biraz e, geç kalabiliyor. E, aslında gözlerim de artık e, bana her gün analiz yapmaya müsaade etmiyor. Çünkü e, katarak oranı gittikçe artıyor. Bunu haftanın belli günlerini e, belirleyerek yapacağız. Ona bir anket yapalım. E, gün belirleyelim. En azından e, halka uygun bir şey olsun derim. Şimdi e, bir kardeşimizin arzusu var. Tabii bunlar e, böyle cımbızla çekip almıyorum. İlk e, bu talepte bulundu. Bundan başlayarak sırasıyla listem var. Şu anda dört tane coin analizi var ama hepsini e, yetiştirebileceğimi zannetmiyorum. Çünkü altıda bırakmak zorundayım arkadaşlar. Evet, şimdi ARPA Coin'de anlatacaklarımız tümüyle bize ait görüşler olup asla al veya sat tavsiyesi değildir. Şimdi bugünlerde e, grafiklerin özellikle Ichimoku bulut sistemine uygun hareket etmediğini net biçimde görüyoruz. Bunun sebebi de hem e, bakmakta olduğumuz coinlerin tahta yapıcısı veya piyasanın, yani Bitcoin'in sürekli e, volatil hareket, hareketler yapması. Tabii bu volatilitenin oluşmasının yegane sebebi de e, malum e, bir şahıs tarafından gerçekleştiriliyor. Bugün dediğini yarın askıya aldım diyor, bilmem neler diyor. E, böyle aklına gecenin rüyasında bir şey gördüğü zaman sabah kalkıp onu uyguluyor. Evet, bunun böyle olacağı belliydi. Biz e, Trump beyefendisi gelmeden e, dünyayı ne hale sokacağını anlatmıştık. Allah bu tür adamların şerrinden bizi korusun. Gerçekten dünyanın başını ciddi belaya sokabilir. Evet, şimdi grafiğe baktığımızda aslında bu iki günlük, burada iki günlük e, şu çıkış doğru arkadaşlar. Ancak bugünkü şu andaki bu mum doğru değil. Bakın bir yatay trend daha oluşacak. on dört Nisan'da da yukarı yönlü bir hareketten sonra on dört Nisan'dan sonra düşüş başlayacak. Ama bu düşüşler çok sert değil. Daha sonrasında bir çıkış başlayacak yirmi bir Nisan'a kadar. yirmi bir Nisan'dan sonra ufak ufak aşağı yönlü hareketler yine başlayacak. otuz Nisan'da bir çıkış olma ihtimali var. Daha sonrasında yine aşağı yönlü hareketler var. Ve Maalesef e, ilginç yani mouse'uma bugünlerde bir şeyler oluyor. Bir hareketlerinde bir tuhaflık var. Bir türlü çözemedik ne olduğunu. Bir program yükledik. Ondan sonra böyle oldu. Evet, e, bir de beş Mayıs'ta bir yükseliş olma ihtimali var. Ondan sonra tekrar e, düşme eğilimi gösteriyor. Şu anda Kijun-sen dediğimiz otuz günlük hareketli ortalama olan iki bin altı yüz kırk ikinin çok altındayız. Dolayısıyla bu seviye mutlaka aşılmalı. Aşılmadan da yukarı yönlü bir hareket yapması mümkün değil. on günlüğe baktığımızda Tenkan-sen'de de iki bin yüz yirmi sekizi gösteriyor. Yani Tenkan-sen'in üzerine çıkmış durumdayız. Ancak otuz günlük ortalamanın altındayız. Bu düşüşlerin devam etme olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor. on beş milyon yüz yetmiş bin adetlik şu anda alsat yapılmış ama ortalamamız kırk yedi milyon. Dolayısıyla burada ciddi anlamda üçte iki hacim kaybı var. Trend aşağı yönlü olduğuna göre sac ayağının üçte ikisi kayıp. Ee, işin içine bir de momentuma baktığımızda momentumun da eksi otuz dört nokta on bir olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada, e, şunu demek mümkün değil. Evet, bu coin önümüzdeki günlerde güçlü çıkışlara sahne olabilir diyemeyiz. Kaldı ki yüzde eksi yetmiş dokuz oranında bir trend varken gerçekten çok, e, yoğun ve güçlü bir aşağı yönlü trend var. Şimdi R S I'ye bakacağız. Bakın sadece, e, bir saatlikte ve dört saatlikteki açılan long işlemlerden dolayı şu anda yüzde üç nokta otuz iki çıkmış. Ama güne baktığımızda elli seviyesinin altında, on beş dakikalıkta elli seviyesinin altında. Maalesef, e, böyle hani, e, biz rahat rahat çıkarız, bu yukarıya doğru güçlü hareketler yapabilecek diyebilecek bir durum yok arkadaşlar. E, yanlış şeyler söyleyip sizlere ümit vermek istemem. O yüzden de en doğru bilgiyi bizden alırsınız. Şimdi gelelim şuraya, en yakın zaman dilimi içindeki en tepe noktasından kırılmanın yaşadığı tepe noktasından en dip noktaya bir Fibonacci çizgisi çizdiğimizde sıfır nokta sıfır altı bin yüz yetmiş üçten geldiğini görüyoruz. Ama daha öncesinde daha üst seviyelerden geldiğini, yani sıfır nokta sıfır yedi bin altı yüz on üçlerden geldiğini görüyoruz ki, e, bu da, e, nasıl bir, e, kayba uğradığının net delili ki zaten birçok, e, coin'de aynı durum var. Şimdi burada en düşük seviye olarak Fibonacci'de taban seviye olarak bin sekiz yüz otuz yediyi söyleyebiliriz arkadaşlar. yüzde otuz sekiz nokta yirmilik seviyeyi, e, mutlak surette aşmalı ve üzerinde mum kapanışları yapmalı. Bunun için de üç bin dört yüz seksen sekizi görmeliyiz. Ve ondan sonra burada konsolidasyon yaşayıp, yani biriktirme olayı yaşayıp ardından burada gördüğünüz şu, e, high low dediğimiz en, e, düşük tepeden düşük tepeye bir hamle yapması lazım. Bunun için de üç bin dokuz yüz altmış altıyı görmesi gerekiyor. Aksi takdirde şu gördüğünüz kanal içinde yukarı aşağı hareketlerle sadece, e, bizi aldatmaya devam eder arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım burada, e, bize ne gösteriyor? Tablomuz trendimizin net biçimde aşağı yönlü olduğunu iki aşamalı görebiliyoruz. E, gelebileceği, düşebileceği seviye iki bin yüz ikiyi, e, görebilir diyor. En düşük seviye ise bin sekiz yüz yirmi yedi olarak belirlenmiş arkadaşlar. E, bu Kurutoga, e, osilatörü net biçimde bize bir düşüş sinyali üretiyor. E, burada yukarı yönlü hareket ettiğinde sıfır nokta sıfır beş bin yüz otuz ikiye, e, bir sweep noktası, yani bir süpürme noktası, lig noktası oluşturulmuş. Buraya yüzde dokuz nokta yirmi dört oranında dört yüz kırk yedi milyon üç yüz doksan bin adetlik short girilmiş arkadaşlar. Ve dolayısıyla buradan siz long'dan yukarıya çıktığınızda böyle bir hadiseyle karşılaşabilirsiniz. Bu seviyede beş bin üç yüz on iki. Bunu baştan söyleyelim. Ee, olur veya olmaz, sıkıntı yok. Ama, e, pivot noktamızı söyleyelim. Genel pivot noktası bu yirmi dört saat için geçerli değildir. Bu mouse beni deli edecek. Evet, dört bin yüz otuz dört. <coughs> Bu seviye her halükarda yukarı yönlü hareket etmek zorunda. Yukarı çıkacaksa. Görüldüğü gibi doğrusal regresyon aşağı yönlü bize hareket veriyor. Bakın düşüş trendinin, e, ne zaman başladığını burada net biçimde görüyoruz. Burada on altı Aralık göstermiş. Ancak düşüşler dokuz Aralık'ta, e, başlamıştı ve yüz sekiz bin dolardan aşağılara doğru inmişti. Aşağıdaki osilatörümüz bize aşağı yönlü hareketlerin, e, devam ettiğini gösteriyor. Trendimiz aşağı yönlü ne yazık ki. Evet, şimdi burada, e, bakın bir, e, break supply oluşmuş. Yani bunun anlamı şu, e, destek kırılımı oluşmuş. Ve bu destek kırılımından sonra aşağı yönlü inmiş. Şimdi bu destek kırılımının, e, son seviyesi bizim ilk direnç noktamız olacak. Yani üç, iki bin üç yüz on yedi bizim için şu anda bir direnç seviyesi ve buradan başlayarak bu direnç seviyesi nereye kadar gidecek onu söyleyelim.
iki bin beş yüz kırk dört arkadaşlar. iki bin beş yüz kırk dörde kadar burada bir direnç noktası olacak. Buraların mutlaka aşılması gerekiyor. Evet, geçelim hemen, e, yan tarafa. Evet, burada lig seviyeleri var. Burada short, e, işlemler girilmiş. üç bin yüz yetmiş iki gösteriyor burası da. E, long işlemlerde de bin sekiz yüz seksen dokuzu gösteriyor arkadaşlar. Yoğun işlemlerin olduğu bölgeler genelde, e, koyu yeşil ve koyu kırmızıyla belirlenir. Bu gördüğünüz kırmızı kanallar aynı zamanda destek ve direnç bölgelerini gösterir. Bakın şimdi burası bu kanalın altında olduğuna göre buralar bizim için bir direnç seviyesidir. iki bin dört yüz dört ile iki bin sekiz yüz on dört arası, e, sert bir direnç oluşacak. Buraların aşılması gerekiyor. Lig seviyesi olarak burada ayrı bir seviye daha koymuş. Birkaç kademeli lig seviyelerini inceliyorum. O yüzden niye hocam farklı farklı lig seviyeleri veriyorsunuz, e, derseniz sebebi bu. Çünkü tek bir indikatöre bağlı kalmak istemem. iki bin yüz yetmiş yediye de yüzde yirmi yedilik bir lig seviyesi konmuş. Ee, düşük bir aktivite, yani düşük bir hareket var. Volatility düşük ve, e, do-, doğal olarak da o zaman likidite de, e, düşük olarak görülüyor arkadaşlar. Ve seviyede iki bin yüz altı fiyata giriş seviyemiz. Buradan girilirse diyor, e, on x açılırsa diyor, başarıya ulaşma şansı var diyor. Ben buradaki söylenenleri söylüyorum. Evet, şimdi şu gördüğünüz indikatör bize net biçimde hangi yöne gittiğimizi anlatıyor. Şimdi artı kırk eksi kırk arasında hareket ediyoruz. E, artı kırkın, e, üstüne çıkalı ve buradaki artı kırkın altına ineli bayağı bir zaman olmuş ki yirmi dört Aralık'tan bu tarafa hızlı sinyal çizgimizden beraber bu kanalda devam ediyoruz. Bakın burada iki kanalımız var. İki kanalımız, orta seviyesi burası. Buranın altındaki hareketler, buranın üstündeki hareketler. Bakın burada belli bir hareketlenme olduğunu gösteriyor ama yeteri kadar bir güç olmadığını net biçimde anlatıyor. Şimdi price action hareketlerine geldiğimizde burayı şöyle izah edelim. Günün en yüksek seviyesini şu anda aşmış durumda.
iki bin yüz elli dokuz vermiş ama şu anda iki bin yüz seksen üç. Tabi, e, mum kapanışını, yani gece saat üçü beklemek zorundayız ama haftalıkta en yüksek seviyemiz ne derseniz iki bin altı yüz altmış beşe kadar eğer şartlar müsaade ederse çıkma şansı var. Ama aynı zamanda şartlar müsaade edip etmeyip de düşme şansı olursa bin dokuz yüz seksen bire kadar da inme durumu var. Bakın burada break of structure vermiş. Burada beşli dalga teorisine göre burada bir sonlandırma gelmiş. Buradan sonra mutlak surette bir çıkış olacak demiş ki zaten şu anda bu çıkış devam ediyor. Eğer burada bir sonlandırma gelir ise geldiği andan itibaren aşağı yönlü hareketi mutlaka yapacak. Eğer düzeltme hareketi yaparsa bunu kırmızı, e, içsel trendten yapacak. Burada iki trendi gösteriyor. Bakın dışsal trendler çok uzun çizgilerden, içsel trendler, e, en yakın kırılmaları dahi gösterir. Bakın burada dip seviyeyi vermiş bize. Discount zone dediğimiz bölge bin sekiz yüz yirmi bir. bin sekiz yüz yirmi biri, e, birinci dip seviyesi, en önemli dip seviyesi vermiş ama bunun altında da seviyeler var. bin üç yüz elli birden başlayıp bin iki yüz kırk bire kadar, beş yüz seksen sekizden başlayıp üç yüz on dörde kadar düşecek kanallar var. Bu kanallara geleceğini tahmin etmiyorum. Çünkü buradan tepki almış arkadaşlar. Evet, burada dip seviyeleri gördüğümüzü belli eden, e, histogram mumlarını görüyoruz. En yeşil ve en uzun olan bölge burası. Burada artık dip seviyeyi gördüğümüzü söylüyor ki zaten Elliott Wave dalga teorisi de bize net biçimde bu seviyeyi vermiş. Stokastik R S I da bunu onaylıyor. Bakın bizim için, e, grafiklerde onaylar çok önemlidir. Onay olmadan asla böyle olacak, şöyle olacak deme şansına sahip değiliz. Şu anda yüzde doksan dokuz oranında, e, para girişi var. Bu da çok ilginç. E, güçlü bir alım geliyor diyeceğim ama momentuma bakıyorum halen eksi otuz üçte. Bunlar anlık hareketler olabilir arkadaşlar. O yüzden, e, çok yanıltmasın sizi. Bakın spot satışlar hayli yüksek. Burada neredeyse yüzde altmış beş oranında spot satış var. Büyük oyuncunun zerresi yok. Herkes birbirini yemekle meşgul. Long ve short pozisyonları aşağıya baktığı için benim, e, bunun bu coin'in yukarı çıkmak gibi bir niyeti olmadığını ben buradan, e, görüyorum ve söylüyorum. Burada üstsel yirmi bir günlük hareketli ortalamaların altında hareket ettiği müddetçe yukarı yönlü çıkma şansımız yok. E, burada, e, kırmızı Mumlarımız devam ediyor. Bu da bize artık daha yukarı seviyelere çıkarsa, ki nereden dönmüş daha önce ona bakalım. Burada yaklaşık yüzde kırk sekiz kırk dokuz seviyelerinde dönüş yapmış. Yani maviye dönmüş diyebilirim. Şey, yeşile dönmüş diyebilirim. Dolayısıyla burada şu anda düşüşün devam ettiğini gösteriyor. Burada e, yukarı yönlü bir hareket için bir reversal, bir dönüş yok arkadaşlar. M A C D de zaten bunu onaylıyor. Evet, gelelim buraya. E, burada yüzde seksen oranında aşağı yönlü ciddi bir baskı, yüzde yirmi de yukarı yönlü baskı var. F M I her ne kadar şu anda para giriyormuş gibi gözükse de çok seri hareketlerle hemen bunu aşağı yönlü kırabilir. O yüzden buna çok güvenmemek lazım. Genel indikatörlere baktığımızda durumun hiç de öyle iç açıcı olmadığını söylemek durumundayım. Benim de ruhum karardı. Böyle düşecek, çıkamayacak diye. Valla Mayıs ayı da eğer güçlü çıkışlar, F E D'de faiz oranları veya istikrarlı haberler gelmezse hepimizin işi çok zor arkadaşlar. Yani ben bunu söyleyeyim. Şimdi bazı insanlara bazı şeyleri ben cidden anlatamıyorum. Hemen bunun ardından zaten bununla alakalı bir şey, bir video daha çekeceğim. O da bazı insanlara bir mesaj olacak. Sadece o insanlara mesaj için çekeceğim. İzlerseniz ne olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim burada harekete seksen dört bin beş yüz doksan iki. Şimdi bunun yukarı yönlü güçlü bir hareket olduğunu benim söylemem mümkün değil. Çünkü günlerdir seksen dört barajında döneleyip duruyor ve üzerine de çıkmıyor. seksen beşe çıkıyor, aşağı iniyor. iki trilyon yedi yüz elli milyarlardan iki trilyon dört yüz küsür milyar dolarlara kadar düşmüştü. En son iki beş yüz sekseni görmüş, oradan çıkmış. Demek ki para girişi olmuş. Şu anda da altmış beş milyar dolarlık bir para girdiğini görüyoruz. Gece saat üçe kadar tabii bu devam ederse. Yoksa e, vadeliden para girişi olabilir. Burada da otuz altı milyar Total ikide giriş var. Total üçte de yirmi beş milyar dolarlık var. Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı altmış üç yirmi beş. Her ne kadar binde yetmiş dört düşüyorsa da altmış ikinin üzerinde olması benim için yeterli. Ama altların on iki seviyelerine çıkmadan altlarda hareket olmayacağını her gün her analizimde tekrarlıyorum. Bunu bilin. E, bu dominans seviyeleri Ethereum dahil on ikinin üzerinde hareket etmek zorunda. Aksi takdirde e, maalesef çıkış yok. E, bunun için de dediğim gibi e, Bitcoin'e veya işte çıkacak Trump beyefendisi bir şeyler anlatacak. E, şöyle oldu böyle oldu diyecek. Daha birilerine savaş falan açmazsa, çünkü herif e, Kanada'ya gel eyaletimiz ol diyor. Gidiyor Grönland'a seni e, Amerika'ya katacağız diyor. E, gidiyor Venezuela'nın petrollerine sulanıyor. Yani Ortada tuhaf şeyler oluyor. Çin'den kafayı bozmuş durumda. Bilmiyorum sonu ne olacak. Ama ekonomik olarak makro ekonomik düzen şu anda ciddi anlamda bir tahribat almış durumda. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer doksan gün sonra kalkıp da tüm dünya ülkelerine daha önce vurgulamış olduğu gümrük vergilerini ortaya koyarsa artık siz bekleyin ki bu kripto sektörü çıksın. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.